Böyle anlat bakalım. Hı. Nasıl gelmiş oluyorum Efe?
Ama yine de işe gitmiş oluyorsun.
Geç gitsem bile mi? E ama kaç gündür geç gidiyorum zaten. Artık sence işe gitmem gerekmez mi zamanında?
Geç değil, hiç gitmiyorsun.
Nasıl yani?
Hiç gitmiyorsun. Zeynep'le kalıyorsun ya.
Hı. Sonra? Hiç gitmemekten geç gitmek daha mı iyi diyorsun yani? Hı?
Evet. Nasıl olsa yine de gitmiş oluyor.
Ama herkes zamanında geliyor. Ben geç gitmiş oluyorum.
Bazı kişiler de bazen gitmemek zorunda kalabilir.
Nasıl mesela?
Mesela evde aslında bakıcılar olsa,
Hı.
onun bir yere gitmesi gerekse,
Hı.
ondan sonra şey,
Hı.
evde anne, baba, ay anne yok, bakıcı yok, teyze yok, dede yok.
Hı. Hı.
Tek ba- çocuğun babası kaldıysa diyelim,
Hı. Hı.
şey,
Diğeri.
senin senin iş yerinde çalışan Levent'in çocuğu tek başına kalamıyor.
Hı. Hı.
Çünkü ya genç değil, yetişkin değil.
Hı.
Beş buçuk yaşında, ay altı yaşında bir çocuk değil.
Hı.
Levent onu tek başına bırakıp
Hı.
ya, ya evde kalacak ya da iş yerine götürecek.
Hı. İyi ama sizin evde babanız var. Bugün Hatun'a da geliyor.
Ama o da uyuyor.
Kim uyuyor?
Babam.
Nasıl yani? Uyusun, kalkar birazdan, sizinle ilgilenir.
İlgilenmez ki.
Niye ilgilenmesin?
İlgilenmiyor.
Aa, sen de abarttın şimdi. Hatun'a gelecek birazdan.
Ama
Onda gelecek, onda.
Ee, ne olmuş?
On çok geç.
E, geç olsun. Babam var evde.
Nasıl olsa benim için rahat ona kadar, neden söyleyeyim?
Neden?
Max başlıyor.
<laughs> O zaman niye benim gitmeme izin vermiyorsunuz?
Senin de durmanı istiyorum.
Ne yapmanı istiyorsun?
Senin de durmanı istiyorum.
Ben de durmak istiyorum ama işimiz var.
Ben de durmak istiyorum.
Ama beni Meltem Hanım da işe gelmemi istiyor. İşlerimi kim yapacak sorabilir miyim?
Levent yapar.
<laughs> Oo, hadi ya. Levent'in zaten bir sürü işi var. Bir de benim işlerimi mi yapsın çocuk? Levent'in oğlu da Cem de şey diyormuş. Babacım gitme, senin işlerini Suzan teyzem yapsın diyormuş.
<laughs>
<laughs> Olur mu öyle? E o zaman niye Levent yapar diyorsun? Hı, hı,
O zaman şey olsun.
hı. Ne olsun?
Herkes kafasına göre işte takılsın, kafasına göre evde takılsın.
Ne, o zaman işler yürür mü sence?
Ben gidiyorum.
Bal gibi yürür. Vay be. Sen de bakıyorum iş uzmanı oldun başımıza. Sen hiç hayatında...
Ben de.
Film mi çekiyorsun?
Yo, ne alakası var?
Bence çekiyorsun.
<laughs> Bence de çekiyor.
Ya izlet.